Evliliğin sırrı ne babaanne? Uzun evliliğin sırrı ne?
Uzun evliliğin sırrı mı?
Uz-
Sev.
Yok, sen ne kadar uzun kaldın? Niye böyle bu kadar uzun evlilik kaldın? Boşanma niye yoktu sizin zamanınızda?
Gider mi gitseydim?
<laughs>
Sevgi mevki yoktu canım da.
Bak dayı ne diyorsun sen?
İşte. Allah yazmış, biz de çoluk çocuk sahibi olduk kaldık. Ne oldu?
Nasıl bir yani şimdiki gençlere ne tavsiye ediyorsun uzun bir evlilik yapabilmeleri için?
Ne tavsiye ederim?
He.
Dillerine sahip olsunlar.
He.
Kocalarına itaat etsinler.
He.
Ondan sonra çocuklarını hele hele çocukları bırakıp gitmesin utanmaz karılar.
He.
Erkekler niye şey etmesin? Erkeklere karşı hiçbir şey değil mi?
He.
Şerefsizler.
Erkekler de biraz saygılı olması lazım.
Bana ceza yazarlar ya ne bileyim ben.
<laughs> Sana niye ceza yazacaklar canım? Allah Allah.
Heh.
Hep kadınlara suç bulma bak.
He.
Çocukları, geç çocukları perişan ediyorlar.
Çocuklar, küçük çocuklar değil mi?
Kendi doğan çocukları da perişan ediyorlar. Kocalarını da kendileri de yer yurt tutmuyor. Herkesin kocası iyi değil. Pek iyi değil. Bizler yaşlıyız, 100 yaşındayım ben.
Onu hep kadınlara atıyor. Kız çok ya bizde.
Heh. Büyük büyük şeylerden geçtik.
Oluyor.
Bir karışma baba sen. <laughs> Kadın anlatıyor. He.
Biz büyük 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 şeylerden geçtik. Herifimize çıt demedik. Evine, herifine, çocuğuna muhat olsun.
Hmm.
Öteki vardı herif iyi bir şey olacak değil. Daha kötü.
Değil mi? İkincisi sanki çok mu iyi olacak değil mi?
Daha kötü. Hiç iyi olduğunu gören olmadı. Ben bakıyorum çevreye. Ben iyiyim demirler.
Peki hep sen kadınları suçluyorsun.
Ağlaşırlar.
Peki erkeklere ne diyorsun?
Erkekler de sabırlı olacak. Arada var yuva dövmeyecek, mızmız etmeyecek.
He. Ee,
O ona hanımca davranır, o da ona efendice davranırsa mezara onunla giderler.
değil mi? Vay.
Öyle olacak. İki başlı iki baş.
Sen kaç yılında evlendiğini?
Vallahi ben bilmiyorum.
1945 falan mı?
Hı?
45'lerde falan mı evlendin? 46'da mı evlendin?
Vallahi 40'tan aşağı mı yukarıda mı? 40 aralarındaydı.
50 50.
Herhalde 40'taydı.
40 olursa küçük olursun da.
E?
45 falan falan vardı. 45 falan vardı.
Vallahi bilemiyorum. Elle zaman 40'ta evlendi. Ben de o seneden sonra mı evlendim?
45, 40, ana 45, 45 oluyor bu.
E?
1945 oluyor.
Vallahi bilemiyorum. Orayı bilemiyorum.
Sen diyorsun ki gençlere eşinize sahip çıkın.
Eşinize sahip çıkın, çocuğunuza sahip çıkın.